Uşak Belediyesi ata tohumlarını korumak, geliştirmek ve yaşatmak için yürüttüğü faaliyetlere bir yenisini daha ekledi.
Uşak Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından oluşturulan ve Nisan aylarında Karaağaç Mahallesi'nde fide haline getirilen ata tohumları bugün Huzurevi bahçesinde toprakla buluştu. Muhittin amca, çiçek diktiniz mi bugün?
Dik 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 çok güzel domatesle, hem de tuttuğu zaman hemen domatesini verecek. İyi, iri iri. Öyle ufaklardan değil. Çok güzel domatesle. İnşallah sonra da sulanırsa işlediyse daha iyi olur.
Zaten meyveler, çiçekler, ağaçlar yeryüzünün takısıdır bunlar. Bunlar yapılmadı mı yeryüzü güzelleşmez. Onun için yani ağacıyla, meyvesiyle, sebzesiyle, insanla, her şeyle yeryüzü bir güzellik, güzelliğe kavuşacak ve güzel olacak yani. Ve memnun olduk tabii. Ve onların çalışması, bizlere yardımcı olmamız, bizim yaşlı halde onlara yardımcı olmamız falan gayet güzel kızım. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah birlik beraberimiz daim eylesin.
Ata tohumlarının dikimiyle domates, biber ve patlıcan gibi sebzelerin de yetiştirilmesini amaçlayan belediye yetkilileri bu çalışma kapsamında huzurevinde yaşayan büyüklerimiz ve vatandaşlarımızla bir araya geldi.
Allah hayırlı uzun ömür nasip etsin hepimize inşallah.
Dua, dua edin. Sizin dualarınız bize, bize, bizim, bizim yolumuz.
Uşak Belediyesi olarak bildiğiniz gibi e, kendi e, mevsim bitkilerimizi yetiştirmek üzere bir e, sera kurmuştuk. E, Park Bahçeler Müdürlüğümüz bünyesinde. E, Bunun kapsamını e, genişletmeye karar verdik. Bugün e, mevsim çiçeklerimiz şehrimizin dört bir tarafını süslemeye başlamıştı. E, tabii e, Uşak'ta biliyorsunuz ata tohumlarımız e, mevcut ve şehrimizin dört bir tarafındaki özellikle köylerimizden özenle e, tespit edip getirmiş olduğumuz e, tohumlarımızı öncelikle seramızda e, belli bir e, büyüklüğe getirdik. Bununla ilgili arkadaşlarımız çalışma yaptılar. E, bu to, e, artık fide haline gelmiş olan e, tohumlarımızı toprakla buluşturma zamanı gelince e, biz nasıl ve nerede değerlendireceğimiz konusunda e, arkadaşlarımızla görüştük ve bunu en güzel atalarımızla birlikte toprağa buluşturmanın e, güzel olacağı fikri ortaya çıktı ve e, sağ olsun e, Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüzün işbirliğiyle birlikte huzurevimizdeki yaşlarımızla bugün Sayın Valimizin de katıldığı programda e, bu ata fidelerimiz, top, ata tohumlarımızın fidelerini e, toprakla yaşlarımızın e, tecrübeleriyle e, buluşturmuş olduk. Buradan inşallah e, çıkacak olan e, mahsulleri de birlikte e, kaldıracağız ve oradan alacağımız yine e, tohumlarımızı da daha e, çoğaltarak e, Uşak'ımızda ve e, Türkiye'nin dört bir tarafında yayılması için e, takipçisi olacağız. E, bizler atalarımıza sahip çıkıyoruz, yaşlarımıza sahip e, çıkıyoruz ve inşallah e, bu geleneksel e, tohumlarımızı da, ata tohumlarımızı da sağlıklı bir gelecekle ortaya koymak için E, çoğaltmaya bundan sonra da devam edeceğiz.
İnsan sağlığı için faydalı olan ata tohumlarının gelecek nesillere aktarılması için gerçekleştirilen çalışmalar, tohumların sağlıklı bir şekilde çoğaltılarak tüm Uşak halkına yayılmasını amaçlıyor.